Kazamız mübarek olsun. Evet. Bastım arkadaşlar. Haydi. Haydi. Haydi.
Kafa Topu 2'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Olcay Tok. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün tabii ki de ne yapacağız? Etkinlik karakterine, yani satın almada güzel bir teklif gelmiş arkadaşlar. Bu teklifi alacağım. Çünkü neden? Uygun fiyatlı geldi bana. %95 indirimi var. Hüküm Lord'una 1725 kart veriyor. Şans kartı da %6000 arkadaşlar. Sibercek'i yükseltmeye çalışacağım. Ve Hüküm Lord'unu da 6 seviyeye getirirsek çok mükemmel olur. Arkadaşlar inşallah bu sefer <laughs> çıkar diye diyorum ben. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim 221 elmasım var. Burayı unutmayın. Çünkü ben de karaktere geldiğimiz zaman, şu karakterimiz nerede? Bir saniye. Evet, burada 116 kartı var. Ben de seviye 3 durumunda. Umarım bu da elmasa dönüşür. Tahminim arkadaşlar 1000 elmas falan gelirse gayet güzel olur. 221 elmas var. Bakalım ne gelecek, çok merak ediyorum. Ben vakit kaybetmeden arkadaşlar bu özel teklifi almak istiyorum. Burada video durduracağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, paketimizi başarıyla satın aldık. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Şöyle bir tamamı basalım. Evet, bakalım burada neler veriyor, bir bakalım. <clears throat> Valla çok dandik şeyler veriyor. Burası boş zaten, ben Hüküm Lord'u ve karakteri 7 seviye yapma amaçlı aldım zaten bu paketi. Gayet uygun geldi bana. Bunlar çok işimize yaramıyor arkadaşlar. Burada elmasa dönüşseydi iyi olurdu ama birinci seviye karakterlerim var. O yüzden bunlar pek bir şey ifade etmeyecek bana. Evet, ödülleri almaya devam edelim. <clears throat> Bakalım kaç elmas verecek arkadaşlar, çok merak ediyorum. Umarım güzel bir elmas verir. O slotu da takarız arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Hızlı hızlı açayım arkadaşlar, çok hızlı. Evet, 30. seviye paket. Ama düşük seviyede arkadaşlar olan hesaplar var. Onlar için ideal olabilir arkadaşlar bu paket. Yani bu koleksiyon paketleri gayet güzel olabilir. Evet, açmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bu sefer de 6000 ile eğer 7 seviye yapamazsak yemin ediyorum artık ayar olurum. <laughs> Harbiden ayar olurum. Çünkü arkadaşlar 64 TL para verdik. Umarım olur.
Evet, açmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz ben Sibercek'i çok seviyorum. Sibercek'i 7 seviye yapmam lazım. En sevdiğim karakter. Ve Hüküm Lord'un da 1725 kartını da alacağız. Bizde 3 seviye olduğu için bana elmas vermesi gerekiyor arkadaşlar bu kart paketinin. İnşallah çok güzel olur. Deniyoruz. Evet. Hala açmaya devam. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yani bunlar pek benim işime yaramıyor arkadaşlar açıkçası. Yani bunlar için almadım zaten. Evet, hızlı hızlı açıyoruz. Hızlı hızlı. Devam. Evet, bakalım kaç elmas verecek arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Elmasım gerçekten gitti. Bu arada arkadaşlar bu paketi almamın sebebini size söyleyeyim. Önceden ben karakter seviye 7 yapmak için 5 milyon altın harcadım arkadaşlar. Hatta 5500 kusuratlı altın harcadım. Olmadı. Sonra elmaslarım vardı. 3000, 4000 civarı, yani yaklaşık 4000 kusuratlı elmasım vardı. Bu elmasın hepsini arkadaşlar, yani 3'te 2'sine diyelim. 3'te 2'sine gidip altın yaptım. O altınlarla devam ettim. Yaklaşık 8 milyona yakın altınım gitti. 7 seviye olmadı arkadaşlar. Şaşırtıcı ya. Ya bizde mi şans olmadı bilmiyorum. Eğer şu anda da olmazsa gerçekten hayret ederim. Umarım olur arkadaşlar. Heyecanla ben de şu an sizlerle beraber yeni göreceğim. İnşallah olur. Canlı canlı şu an siz de aynı tepkiyle aynı şekilde görüyorum arkadaşlar. Umarım olur. Evet, bunları hızlı hızlı açtık. 64 TL aldık. Umarım iyi olur arkadaşlar. Bayağı da verdi bu paketten ya. 20-20. Şunlar bir 6 seviye olsaydı arkadaşlar var ya, yemin ederim elmas şov olurdu. Ama eksik karakterler var tabii ki de. Yani altın varken yükseltmedim arkadaşlar açıkçası. Yani bana lazım değil diye yapmadım. Hızlı hızlı açıyorum, devam ediyorum. Ama normal o karakterli yükseltmek de önemli arkadaşlar. Sürekli o kartlardan geldim elmasa dönüşü aslında yapmamız gerekiyor. Şu 7 seviye yaparsam arkadaşlar şu küçük karakterleri de sonra yükselteceğim. Sonra açılan bütün paketler elmasa dönüşecek. Bunu yapmam gerekiyor. Pardon arkadaşlar. Allah, yanlışlıkla bunu da alıyorduk ha. Aman ha, aldık mı? <laughs> Yanlışlıkla bu da gidiyordu. Artık bunu aldık mı da iPhone etkinliğine girerdik artık herhalde. Evet arkadaşlar şu an 1031 elmasım oldu. 222 var. 800 civarı elmas verdi arkadaşlar bana. Doğru tahmin ediyorum galiba. 800 elmas. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Karaktere geliyoruz. Ya umarım olur ya. Bunu yükseltmek için 990, evet.
3'ten 4'e yapsak 1 milyon olur. Elmas'la da altın alabilirim aslında. Bu karakteri 4 yapabilirim. Onu da sonra yapacağım arkadaşlar. Elmas da alacağım. <clears throat> Şuradan bir gelelim. 520 verirsek 500 bin altın gidiyor. Verelim arkadaşlar. Altınları almaya devam. Evet, 571 bin oldu. 511 elmasımız kaldı. Sonra biraz altın kasıp arkadaşlar hükümlü orduna yükleneceğim. Ama hükümlü ordunun bende yetenek kartları yoktu arkadaşlar. Bu sıkıntı işte. Buna da biraz yükleniriz. Evet arkadaşlar, şu an ne yapıyoruz? Tabii ki de benim aslan Sibercekim. Umarım çıkarsın. Haydi Siber, beni yanıltma. Ne olur beni yanıltma. <clears throat> Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Yükselte giriyoruz. Şu an bize karakter 120,2 açılırsa 7 seviye bir tane slot ekleyebiliriz. Zıplama koyabilirim arkadaşlar. Zıplama birazcık düşük. Belki hız da koyabilirim ama hız koyduğum zaman 7 seviye eğer olursa, inşallah olur. 7 seviye olursa biraz saçmalayabilir karakter. Çünkü çok hızlı olduğu zaman arkadaşlar kontrolden çıkıyor. Yani ben pek onaylamıyorum o olayı. Ya tabii kişiye bağlı arkadaşlar, kullanıcıya bağlı. Yani ben tavsiye etmiyorum açıkçası. Zaten şunu 8 zıplamayı sonra koyarız umarım. Evet arkadaşlar, çok düşük diyor. Otomatik ekle diyoruz. Oo. Yok, otomatik eklemeyelim ya. Şu sadece 6000'i koyacağım arkadaşlar. Evet, geliyor. Şans kartına girelim arkadaşlar. Benim şans kartlarım zaten bu şekilde. Umarım olur ya. Şunun bir SS'ini alayım ben. İnşallah bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, <clears throat> Sibercek'i deneyeceğiz. Şunu hemen şansı ekle diyorum. Aslında bir tane 60.000 denesek mi arkadaşlar? Garanti olur mu ya? Umarım garanti olur. Evet arkadaşlar. Kazamız mübarek olsun. Evet. Bastım arkadaşlar. Haydi. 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 Ve karakteri başarıyla yükselttik arkadaşlar. İşte bu be. İşte bu ya. Yaşasın be. Vallahi oldu arkadaşlar. Mükemmel oldu hem de. 124.2 ve özel güçlerimiz de var. Ayna var. Çift gol var. Büyük kafa var. Buzlama var. 1, 2, 3, 4 tane özel gücümüz ekstra var arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 8 zıplamayı da koyarsak 126,2. Mükemmel oldu arkadaşlar. İşte bu ya. Gerçekten 10 numara oldu. Sonra bunu deneyeceğim arkadaşlar. Bu karakterle bir oynayacağım bakalım. Nasıl olacak? İnşallah güzel olur. Oo, gerçekten gücü güzel oldu. 114, 124. Oo arkadaşlar, boyutu güzel olmuş. 133 boyut arkadaşlar. Mükemmel değil mi?
Harika oldu ya. İşte bu ya. Vallahi billahi. Hayret Masoma ya, sen böyle bir şey yapmazdın. Nasıl yaptın ya? Arkadaşlar görüyorsunuz. Boyutu mükemmel oldu. 133 oldu arkadaşlar. Dev gibi bir şey oldu ya. Harika bir şey oldu. Mükemmel ötesi oldu. Bununla biraz tabii maçlar atacağız ve sonra ne yapacağız arkadaşlar? 511 altınımız var. Ve bundan sonra da altına yüklenip arkadaşlar bu karakter nerede? Bizim hükümlü ordumuz nerede? Evet burada. 991 milyon altın. Bunu da yaparız arkadaşlar. Bunu da yükselteceğim. Bunu da deneyeceğim. Arkadaşlar mükemmel oldu ya. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Demek ki %6000 şans arkadaşlar %100 bizim dilimizle %100 yükseltiyormuş. Ve elmas da 850 elmasımız da oldu. Bundan da kâr ettik. Bence bu paket güzel arkadaşlar. Diğer şansları eklemedim. Çünkü bütün şansları bir kere yok etmeye gerek yok arkadaşlar. Sizin görmeniz için arkadaşlar, eğer ki ben bu videoyu neden çektim? Acaba şans mıdır? Yoksa garanti midir? Arkadaşlar garantiymiş. İçiniz rahat olsun. Bu paketi alırsanız istediğiniz bir karakteri %1 milyon yükseltebiliyorsunuz bir kere de arkadaşlar. Ben bunu anladım. Sizlere bu şekilde yardımcı olmak istedim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videoların ve canlı yayınların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.